Evet, Neptün'e şükürler olsun ki korsan kampı sona erdi. Ve anlattıkları deniz canavarı da gerçek değilmiş.
Sevgili kaptan, o canavar gerçek olmayabilir ama bence bu canavar gerçek.
Hemen buraya geri dönün sizi şaşkın dümenciler. Canavar diye... Aa! Beni de bekleyin.
Gönderdim davetiyeyi, sabırsızım günü bugün. Gerek yok rezervasyona, gereksiz kaçak girmek. Hop hop zıplıyor tayfa, herkes güverteden atlıyor. Kalas biraz esniyor, zıplayalım kalasta. Kafalarımız bulut, havuz sefası eskide. Atla ve biraz yüz. Gelin dostlar su güzel. Yürü hadi kalasın üstünde. Yürü hadi.
Hem de bedava.
Yürü hadi. Masal anlatma. Yürü hadi. Gülle bu. Yürü hadi. Kalasın üstünde. Yürü hadi. Gülle bu.